E, bugün az önce e, saat dört gibi bir genelge daha yayınlanmış Halil Hocam. E, afet hizmetleri ve birkaç tane daha şeyi genelge kapsamı dışında tutmuşlar. Genelge güncellenmiş.
Evet, işte ama gene şey e, bu koronavirüs açısından yardım edecek meslekleri koyuyorlar. Yani aslında koronavirüsün daha fazla yayılmasını önleyecek meslekleri koyuyorlar. Yani bir kişinin belki yüz kişinin önlem, ölümünü önlemek adına bir kişiyi riske atıyorlar.
Evet.
Evet. E,
Yani bir iş yerindeki şey gibi değil. Durum gibi değil bu hiçbir zaman.
evet. Şimdi e, ben Selda Hanım'ın, e, Selda Hocamızın şeyine bir şöyle katkıda bulunmak istiyorum. Şimdi dediği gibi Selda Hocamızın, yani iş yeri hekimi olarak biz çoğu şeye karar veremiyoruz. Uzmana yönlendiriyoruz. Uzman da orada kendisi iş yerini bile, bilemediği için bir karar veremiyor. Çok ortada kalıyoruz.
Aynen.
Ben de bundan dolayı e, kendi iş yerim için bazı tetkikleri kendim isteyip hastanın genel durumunu kendim değerlendireyim diye düşünmüştüm. Bu beni ne kadar kurtarır bilemiyorum. Tabii e, bu ne kadar kurtaracağı konusunu Halil Bey siz cevaplayacaksınız. Bunu ben kendim karar verebilir miyim konusunu da Selda Hanım cevaplayacak. Şöyle bir örnekten yola çıkalım. Mesela örnek vereyim. E, diyelim ki kişide astım rahatsızlığı var. E, şu anda herhangi bir genelge kapsamında değiller. Çalışması yönünde düşünüyoruz diyelim. E, yani kronik hasta, astım kronik hasta olarak kabul ediyoruz. E, sokağa çıkmaması lazım ama e, çalıştırma yönünde düşünüyoruz. Ben bu kişinin durumunun stabil olup olmadığını akciğer filmi e, solunum fonksiyon testiyle değerlendirip e, çalışmaya başlaması yönünde karar vermem durumu söz konusu olabilir mi Selda Hanım? Sizden bunun yanıtını istiyorum. Halil Bey sizden de eğer ben akciğer grafisini ve işte ne bileyim birkaç tetkikini görüp de normal değerlendirirsem çalışsın dediğim anda bu kişi çalıştığı esnada herhangi bir rahatsızlığa yakalanması durumunda başına bir şey gelirse e, bu durumda ne yapabiliriz? Önce isterseniz e, bayan e, doktor hanım'a önce söz verelim, sonra Halil Bey siz devam edin.
<laughs> Ee, teşekkür ederim öncelikli söz hakkı için. Ee, şöyle, şimdi astım ya da solunum fonksiyon testi özelinde bakarsak, e, zaten şu ortamda solunum fonksiyon testlerini biz tamamen e, devre dışı bıraktık. E, saçılım olma ihtimali nedeniyle. Çok ciddi adli e, kararlar verilecekse e, solunum testi yapılsın e, noktasındayız. E, yaklaşım olarak da hem de e, orada çalışan personelimizi ve diğer arkasından e, solunum testi yapacak diğer hastaları korumak adına e, böyle bir önlem e, düşünüyoruz, düşündük. E, zaten rehberler ve Sağlık Bakanlığı da bu yönde e, bizi bize kılavuzluk E, tabii astımlı hastanın öncelikli değerlendirmesinde e, branş bazında astım, işte branş bazında diyabet e, bizim için solunum testiyle değerlendiriliyor. Diyabette kanla bakılıyor, onlar daha kolay. Ama e, yani astım hastanın klinik değerlendirmesi çok daha doğru. E, az evvel bir arkadaşın soru sözü üzerine söz e, alayım e, dedim. E, yani sonuçta kişinin iş yerinden kaynaklanan bir e, durumu varsa e, bu durumda ve iş yeri ortamında da alınan önlemlerle e, kişi rahatlamışsa e, herhangi bir ilaç kullanmasına bile gerek kalmayacak şekilde bir e, durumdaysa bu kişinin çalışmasına sıkıntı yoktur. Ama ne eklenebilir? İşte kronik hastalığı ek başka diğer hastalıkları vardır ki e, durumunu kötüleştirir böyle bir hastalık e, kaptığı takdirde. E, bu durumda e, yani dediğim gibi iş yeri hekimiyle e, gönderilen branş hekiminin arasındaki iletişim e, çok ciddi olmalı. Yani e, bilgilendirme anlamında, e, iletişim anlamında güzel bir e, bilgi akışı olmalı diye düşünüyorum. Yani bu ne sadece iş yeri hekiminin karar vereceği bir durum ne de sadece işte göğüs hastalıkları ya da iç hastalıkları uzmanının vereceği bir e, karar diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de geliyor sanırım sesim. Ben de e, şimdi iş yeri hekimi baktı. Tetkiklerinde bir problem yok. İşçi de hani başka bir şey söylemedi. Başka bir yerden de tespit etme imkanımız yok. Artık iş yeri hekiminin yapabileceği bir durum yok. Yani kişide gizli bir hastalık da olabilir veya şu an iş yerinde çalışan birçok insanda belki altta yatan bir sürü kronik hastalık var hiçbirimizin bilmediği. Onu da bilemiyoruz. O yüzden işyeri hekimi üzerine düşeni yaptığı sürece tek, tüm araştırmalarına rağmen bir şey bulamamışsa sorumlu olmaz diye düşünüyorum. Tabii bu araştırmalar neler olmalıdır diye soracak olursanız buna ben cevap veremem. Bu artık e, gene tıp bilimini ilgilendiren bir husus. İş yeri hekimlerinin nasıl çalıştığı ile ilgili bir husus. E, gerekli araştırmalar onlar karar verecek hangilerini yapacağız diye. Onlar yaptığı halde bir şey bulamazsa da sorumlu olacağını düşünmüyorum iş yeri hekiminin. Fatih Bey sesiniz gelmiyor. Unmute yapmışsınız.
Evet, pardon. Ben çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Ee, Halil Bey'e başka bir sorumuz var mı? Ee, çok da fazla uzatmak istemiyorum çünkü epey bir yorduk Halil Bey'i. Bir saate yakın oldu. Ee, Evet, hastalığı beyan etmediğinde sorumlu olmayız mı diyorsunuz hocam diye bir soru gelmiş Celal Hoca'dan. Beyan edilmiyorsa sorumluluğumuz yoktur deyip e, diye anlıyoruz değil mi hocam?
İş yeri hekimi bunu tespit edemiyorsa, beyan edilmiyorsa sorumluluğu yoktur. Ama işte dediğim gibi bunun bir kriteri yok. Yani şunu yaptığınız zaman sorumlu olmazsınız diyemem. Çünkü artık o alan benim alanım değil. Bu artık iş yeri hekimleri değerlendirecek. Hangisi neler yapılsa daha doğru olur. Onu iş yeri hekimleri değerlendirecek. Ama ben kimse bilmiyorsa bu kişinin kronik hasta olduğunu ve bu da ispatlanabiliyorsa sorumlu olmaz iş yeri hekimi. Neye göre sorumlu olacak?
Evet. E, iki bir soru geldi e, Halil Bey. Bir tanesi bizim onay vermeden işe başlatılan personeller oluyor. Bunların sorumluluğunu iş yeri hekimi taşır mı? Yani işveren kendisi başlatmış.
Ee, şöyle, bununla ilgili aslında hukuk, çeşitli mevzuatımızda bazı e, zorunluluklar var. Özel, örnek verecek olursak e, emziren kadınlar geri işe döndüğünde mutlaka işe giriş muayenesi yaptırılması gerekiyor. Veya e, kanunda iş yeri hekimi isterse e, istediği zaman kişileri daha sık şekilde muayene edebilir. Biz, siz şunu da diyebilirsiniz. İşe girişte herkesi muayene edeceğim. Kronik hastalığı riski olanları muayene edeceğim şekilde bir talepte bulunabilirsiniz. Artık bunu size sağlayacak olan işverendir. Yani siz bu talebinizi e, tespit ve öneri defterinizde yazdığınızda bunu, bu şartları size sağlaması gereken işverendir. Sağlamadığı sürece siz de e, bunu tespit edemediğiniz sürece sorumlu olmazsınız. Yani peşinde koşmanıza gerek yok. Yani kim bugün işe başlamış, yani bunu size her gün iş, işveren getirecek.
Peki, teşekkür ederim. Ee, bir diğer soru var. Hemen hızlıca sorayım e, fazla uzatmadan. Şöyle sormuş yine Celal Bey. İşi e, kaydı. İşe girişten periyodik muayeneye kadar geçen dört beş sene içinde yeni tanı alanların yeni tanı, tanı alanları işveren mi bize bildirmeli? Yeni tanı alan olup olmadığını nasıl takip edebiliriz? Bu ben cevap vereyim bunu. Bunu iş yeri hekimi olarak bizim birebir takip ediyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu birazcık herhalde Halil Bey sizi açan bir şey olacak çünkü tıbbi olduğu için diye tahmin ediyorum.
Yeni tanılar için mi bahsediyorsunuz?
Evet, yeni tanı.
Covid tanısı olan kişiler için. Normalde burada aslında iş hukukunda işçinin de çeşitli yükümlülükleri var. Biz onu çok görmezden geliyoruz ama sadakat yükümlülüğü var, en önemli yükümlülük. İşçi böyle bir hastalığa yakalanınca işverenini bilgilendirmek zorunda zaten. Bu tip yeni tanı bir şey olduğunda mutlaka bilgilendirmesi gerekiyor. Birazcık bu da işçinin yükümlülüğü. İşveren de bu şekilde bildirimlerle takip edecek aslında ama maalesef bu uygulamada çok fazla üzerinde durulmuyor. Biz peşinde koşuyoruz. Acaba kimde ne var? Nasıl? Her gün şey yapıyoruz. Ee, Kişilerin ateşini ölçüyoruz. Acaba bir şey var mı? Kendi de tespit edememiş diye. Ama maalesef böyle uygulamada böyle ilerliyor.
Evet. Sema Hanım'ın iş yerinde e, iş yerine gelemeyen, çalıştırılmayan çalışanlar teker teker görülmeden ve dolayısıyla ek iki muayene formuna yazılmadan çalışmaması sağlandı. Bunlar yazı ile iş yazı ile işverene bildirildi. Bu e-postalar yeterli olur mu? Yani işverene e-posta ile bildiri yapıyor olmanız, bildirim yapıyor olmamız yeterli midir?
Şöyle, bu e-posta konusunda da delil olarak değerlendirilir tabii ama bunda şuna dikkat etmek lazım. Çeşitli elektronik delillerde sonradan değiştirme yapılabiliyor. Hani bunu değiştirme yapılmadı, yapılacağı gibi bir şüphe varsa ona dikkat etmek lazım. Sizin e-postanız şu an biliyorsunuz K E P adresleri var. Oradan yapmak belki çok daha şu an şey, o güzel bir yöntem olabilir ama yani sizde ve bazen iş yeri içeri e-mailleri var. Sadece iş yeri içerisinde kullanılan. Bilemiyorum artık, bu birazcık da dijital bir problem olduğu için bunlar da sonradan değişiklik yapılabiliyorsa ve bu tespit edilebilirse bu delil olarak diğerleri de kullanılmaz. Ama e, sonradan değişiklik, üzerinde değişiklik yapılmayan mailler delil olarak kullanılabilir. Ve onu kabul edebilirsiniz.
Ee, şimdi bir arkadaşımız herhalde formlarla ilgili sorular sormuş. İlker Bey, ergometri nokta com'da formlarımız var. İşe dönüş muayeneleriyle ilgili bir takım formlar hazırlamıştık. ergometri nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Osman hocamız yeni tanıların daha sık aralıklarla muayeneleri arttırarak yakalayabileceğimizden bahsetmiş. Bir soruda kronik hasta olarak sayılacak. Ben yine de hangi hastalıkların kronik olarak sayılacaklarını tam anlamadım. Kriter olarak niye almamız lazım? El nabızı mı diye sormuş. Ben buna cevap vereyim. Buyurun siz verin. Halil Bey buyurun.
Şöyle, e, ilk genelge yirmi bir Mart'ta çıkan genelgede zaten şu, şu ve şunun gibi hastalıklar diyordu. Bence ona bakmak lazım öncelikle. İlk genelge, sokağa çıkma yasağı olan genelgede belirtiyordu. Birkaç örnek hastalık vermiş. Bunun gibi hastalıklar diyor. Bence öncelikle ona bakmak lazım. Ama e, hani bununla sınırlı kalabilir miyiz diye soracak olursanız, bu genelge olmasa dahi riskli kişinin e, çeşitli yerde çalıştırılması işverenin sorumluluğunu doğuracağı için e, gene de çok riskli olan ama o genelge kapsamı dışında olan kişilere ayrıyeten bir özen göstermek lazım. Çalıştırılmaması gerekiyorsa çalıştırmamak lazım.
O zaman siz Sema Şevken Hanım'ın da e, cevap, sorusuna cevap verdiniz. yirmi bir Mart'ta sokağa çıkmayı belirtilen genelgede olmayan bir hastalık, idare izin belirtilen yazı da varsa e, ya da işte kişinin kronik hastalık grubunda olup olmadığını dediğiniz şekilde belirleyebiliriz diye algılıyoruz. Burayı geçiyorum o zaman. E, Bunun dışında işe işe dönüş muayenesi yapılmadan işe başlatılan kronik hastalığı olan çalışanlardan iş yeri hekimi sorumlu olur mu sorusu az önce e, cevap vermiştik. Onu da geçiyorum. Ben e, Halil Bey e, bize verdiğiniz cevaplar için, e, ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. E, çok fazla vaktinizi aldık. Kusura bakmayın. E, yani hakkınızı helal edin.
Ne demek, önemli değil.
Ama
Yardımcı olabildiysem ne mutlu yani.
yok, gerçekten çok faydalı oldunuz ve e, herkesin beklediği <laughs> cevapları verdiniz. Şu genelge konusunda kafamız daha bir netleşti. Sağ olun. E, ben size çok teşekkür ediyorum. E, toplantıyı ben burada bitiriyorum. E, devam etmek isteyen kendi aramızda konuşmak için bir yarım saat daha durabiliriz. Hekimler kendi aralarında görüşmek için. E, birazdan belki İlker Bey falan da söz hakkı almak isteyebilir. Biz kendi içimize nasıl yöneteceğimizle ilgili şey yapabilirim. Çok teşekkür ederim Halil Bey. E, görüntüleri ben...
Ben şunu da ilave edeyim Fatih Bey. Ben telefon numaramı falan son slaytta yazdım zaten. Hani soru sormak isteyen, bir problem olan istediği zaman iletişime geçebilir.
Evet.
Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
E, çok sağ olun. Ben zaten e, internet sitemizde de e, sizin e, çalışma barışı nokta com internet sitenize link verdim. E, bilgilerinizi de paylaştım.
Teşekkür ederim.
E, slaytlarda da var zaten. E, bir ilgilenen, ilgilenecek ya da soru, sorusu olacak kişiler varsa size mutlaka irtibata geçecek. Zaten biz sizle irtibatı bırakmayacağız. Bir, bir tane de sizde şu iş yeri hekimlerin hak ve hukukları ile ilgili olarak bir görüşme yapmak isteriz.
Evet.
Onunla ilgili de bir e, şey yapmak isteriz. Çok teşekkür ederiz tekrar zamanınızı ayırdığınız
Çok faydalı oldu. Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkürler hocam.
için. Eyvallah. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, İlker Bey, orada konuşuyorsunuz ama isterseniz e, Er Meydanı'na çıkın. Er Meydanı'nda buyurun konuşun. İçe dönüşler
Hocam sesim kötü, sesim, sesime güvenemiyorum o yüzden diyorum. <laughs>
bir anlatın bakalım ne yaptınız? Firmada nasıl gidiyor işler?
Ee, hocam biz e, son genelge ve yaklaşımlar sonrasında sistemi de takip ederekten isteyen izne gitsin, isteyen çalışsın tarzında bir yaklaşım geliştirdik.
En temiz.
En güzeli.
En temiz.
Ali Rıza Tel hocamın ilk baştan yaptığını uğraşıp edip en sonunda Ali Rıza Tel hocamın yaptığına döndük yani. Sistem ona döndü.